Yok Pınar, buraya sen oturacaksın, gel.
İyi.
Yakala oğlum.
Montunuz düştü efendim.
Selam.
Murat.
Pınar'cığım bir saniye.
Murat. Sen şu an çok güzel bir şey yapıyorsun değil mi? Ama ben sevmedim ki bunu.
Kaybol, kaybol. Olur olur, şey yapmayalım o zaman. Kalkalım. Ne yapalım? Yan tarafa geçelim. Cipsi aldım. Fıtı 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 fıtı. Tamam.
Kızdın mı?
Yok, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim. Bizimkilerin gazına geldim ben ya. Afilli masa dediler. Violonsel dediler. Dedim oğlum bak Pınar öyle bir kız değil. Ama işte insan cüheylan olunca tabii semer vuran çok oluyor Pınar.
Sevgilim nasıl bugünlerde?
Sevgilim? İyi işte, ne olsun. Bir taraftan film var, diğer taraftan da bizim bir bal mevzusu var. Onu çözmeye çalışıyoruz. Benim sevgilim nasıl?
İyi işte ya. İş güç. Yani bildiğin gibi.
Hay hak. Nasır'dan çektiği kadar, hatta çirkin yaratılmasından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Bir reaksiyon ver be. Hadi beni bırak, adamcağıza ayıp.
Murat, biz bir yerde yanlış mı yapıyoruz?
Ne alakası var ya, takılıyoruz işte. Sıkıldın falan mı sen ya?
Ya yok da yani ne bileyim hani...
Sen sıkıldın, sıkıldın. Mekan kapalı ya, sen darlandın. Bak ne yapalım biliyor musun? Sahil kenarına gidelim, oturalım bir banka, martılara simit. Atmayalım, onu biz kendimiz yiyelim. Akşama kadar cipsli olmaz, açsındır sen.
Peki şart mı?
Tabii ki değil. Ne yapalım? Gezelim, tozalım. Bak spor yapalım. Spor yapalım. Sen benim spor koçum ol.
Tamam bir dakika dur Murat şimdi. Yani benim yapacak bir sürü işim var. İş bakmam lazım, okula gitmem lazım, ders notları falan bir sürü şey var ya.
Anladım. O zaman şey yapalım, biz kalkalım ya.
Ya.
Ola kalk kalk kalk.
Kızdın mı?
Ne yapacağım Pınar? Düşüme buz mu basacağım? Allah Allah, kızmadım ya. İnsan sevdiğine kızar mı Pınar lütfen? Bak cipsin parasını almaya geliyorum. Oğlum onlar karşı masadan geliyor. Ayıp lan, ayıp.
Görmedi ya la. Entegrasyon mu zannetti acaba? Çakıl taşından entegrasyon mu olur Pınar Allah aşkına ya? O masa değil oğlum, arkadaki masa lan.
Okuldan şikayetçi. Eksik futbolculardan dolayı lige sıkıntılı başladıklarını belirten Yener, alacakları
Sahte balların toplanmasına devam ediliyor. Balın sebep olduğu belirlenen ikinci dalga yan etkinin tam olarak ne olduğu birazdan açıklanacak. Yetkililer 1-2 gün hiç bal yemeyin, hangisi sahte belirlemek imkansız şu anda diye açıklama yaparken bala garantisini vererek bizzat satışını gerçekleştiren ünlü oyuncu Ahmet Kural'dan hala haber yok.
Allah belanı versin Ahmet Kural.